Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Defne Topçu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önce alışveriş videosunu çektiğimiz bardaklarımızı süslediğimiz bir video çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, diğer videomuzda alışveriş yaptığımız bir tane videomuz vardı. Onları açmıştık.
Hı hı.
Sonra o videodan sonra bunu, bunları yıkadık.
Evet.
Sonrasında bu videoya geldik. Şimdi bardaklarımızı sticker'ını yapıştıracağız. Ve arkadaşlar diyorsunuz ki buradaki bardak neden böyle yalnız başına duruyor? Burada bu bardağı değiştireceğiz büyük bir ihtimalle. O yüzden bunu çıkartmak hiç istemedik.
Zaten o sticker neydi?
Paspas.
Hayır hayır, sticker'ı var zaten, ona yapıştırmışlar arkadaşlar.
Ama bunları açmadık, yıkamadık çünkü zaten benim.
Evet, kararsızız. Hala kararsızlar arkadaşlar. Onu değiştireceğiz mi? Büyük bir ihtimalle kullanacağız ama.
Ablamın ablama kalmış bir şey.
Evet. <laughs>
Şimdi ilk önce gözü kapalı seçeceğim. Tamam mı? Böyle şimdi bunu yapacağız.
Tamam.
Tamam. Ben bunu sticker yapmayı istemiyorum.
Öbür sürahisini istersen şöyle biraz ittir. Sana çalışmana engel olmasın Defne. Benim sürahimi şöyle ittir önünden.
Ha tamam.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben bunu sticker yapıştırma pek kararı değilim. Sticker yapıştırmayacağım. Çünkü bu çok böyle.
Evet, sade seviyoruz sanki.
Hayır, bu çok böyle süslü ya. Süslü gibi duruyor ya, o yüzden.
Hmm. Sen bilirsin.
Şimdi bunu yerleştirelim. Tamam. Belki yaparım bilmiyorum ama şu an böyle kullanmak istiyorum.
Neyse, o bir şöyle bir köşede dursun o zaman. Belki videonun sonuna doğru Defne fikrini değiştirebilir mi?
Bilmiyorum. Şöyle takalım. Bu neden ıslak olduğunu sorarsanız, e, biz video çekmeden önce bir yere gitmiştik.
Evet.
Orada da sulum yoktu, o yüzden kullanmıştım.
Evet arkadaşlar, onu o yüzden kullandım.
Şimdi bunu yaptık, böyle bir suluğumuz. Bunun stickerları buradan çıktı ama ben şimdi sticker takmak istemiyorum. O zaman bunu nereye koyalım? Şöyle köşeye koyalım.
Evet, şu köşeye koy.
Düşüyordu.
<laughs>
Şimdi gel bakalım sen de.
Hı hı, o benim bardağım arkadaşlar.
Şimdi.
Benim bardağıma neler olacak? Nasıl bir hale gelecek? Şu anda çok sade ve çok güzel duruyor.
Aa, senin bardağın çıktı.
Evet, bakalım nasıl bir süsleme yapacak Defne.
Tamam. Şimdi anne sen bu yazıyı istiyor musun?
Ne olur.
Nereye yapıştırmak istiyorsun?
Sen bilir. Sen şu anda tasarlayan sensin.
Ama annemin bardağı.
He?
Ama senin bardağın.
Ben fark etmez. Sen nasıl yaparsan ben onu severim.
Ama sen yap. Ben senin tarzını biliyorum. Böyle mi buraya mı?
Hayır hayır, sen yap.
Buraya mı buraya mı? Yoksa yana mı yana?
Sen bence tam karşında dursun. Öyle öyle.
Böyle mi?
Evet, öyle güzel durur.
Yok şey mi yoksa altı mı?
Ha, o da olur.
Yoksa böyle mi?
Bence öyle olsun.
Böyle.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Böyle mi?
Evet. Bütün işlemleri Defne yapacak arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacak ve yapabilecek mi? Yaptıktan sonra biz onu ne kadar süre kullanabileceğiz?
Ay bu kabartmalı sticker sanırım.
Evet, ya, kabartmalı ve suya dayanıklı. E, sticker, neydi? Sticker.
Sticker.
Ben niye söyleyemiyorum Defne?
Ben de söyleyemiyorum. Ben sticker'a hani sticker var ya sürmeli.
Evet, sticker değil mi?
Ben o sticker diyorum.
Evet.
Herkes sticker mı getiriyor? Buraya mı?
Sen bilirsin. Ben karışmıyorum.
Yapıştırdım artık.
Yapıştırdın mı? Artık hiç oynatmadan düzeltmen lazım. Acemiliğini... Aa, Defne çok güzel oldu. O zaman e, tüm aparatlarını da tak. Artık su içebilir miyim o bardağımla? Defne?
Kırmazsam. Ben
İlk önce bence kapağını tak, sonra tak.
doğru diyorsun.
<laughs>
Acemi ben kıracağım. Hmm. Şimdi nereye takıyorduk? Ne yapıyorduk?
Hı hı.
Ya nasıl takıyorduk? Şöyle mi takıyorduk? Anne nasıl yapıyorduk?
He?
Takamıyorum.
Tak, şeyi tak, e, kapağını tak.
Hayır şunu takamadım. Çıktı.
Tam boş ver, sen tak. Pipeti de tak. Onu ben hallederim.
Dur bir dakika. Şimdi bir dakika. Ters taktım ben.
Öyle mi diyorsun?
Bak geto yani.
Bence düz taktın.
Hayır şöyle olması gerekiyor.
Ha. Zaten pipeti var ya, fark etmez.
Bu usta acemiyi acemi acemi takamıyorum. Sen takacağım mı yoksa burada dursun mu?
Hı?
Biz takalım ben.
Sen oraya koy, ben takarım.
Tamam.
Hı. Böyle arkadaşlar bir göster son halinde.
Koyuyorum.
Öyle arkadaşlar çok
İstersen ben sana vereyim tak.
tam tak takarız Defne. <laughs>
Tamam sonra takarız. Bunu bence alalım.
Takarız. Ne o?
Şey sticker'ın çöpü.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi benim bardağım.
Evet, en heyecanlı yere geldik.
Ama ben kendi bardağımı yapmayacağım.
Defne şu şeyin lambasını taksana.
İlk önce evet onu yapacağım. Ay dur ben şimdi bunu şey yapayım.
Onun süslemesini yapıyoruz şu anda arkadaşlar.
Arkadaşlar bu lamba olduğu için mesela yıkı, yıkayınca çıkartacaksınız böyle, yoksa ı, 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 bozulur.
Evet, bozulur.
Işık alamaz. Bakın disco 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 disco. Tavşana takıyoruz.
Evet.
Sonra da bitti.
Evet, o da orada dursun Defne. Şu, şu yaptığın sulukların arasına koy. Heh, evet öyle dursun.
Böyle şey değişiyor. Böyle mi dursun? Ama pili biter.
Hayır, uzun uzun yanıyordu ya, en sondaki mod çok güzeldi. Bir tane daha. Heh, evet o güzeldi. Sakin sakin yanıyor.
Onu da şöyle. Ay, geri buna gitti.
O çok önünde oldu. Şu köşeye koy. Hı.
Sakin sakin yanan gitti.
Evet.
Şimdi.
Ha, evet. Olsun. Evet. Aa, zurnanın zurt dediği yere geldik değil mi Defne?
Evet.
Defne'nin bunları alalı kaç gün oldu? Defne büyük bir sabırla içmeden, içine su doldurmadan arkadaşlar bu videoyu çekmeyi bekledi. Gerçekten hak etti. Şimdi süsleme yapıp kocaman bir bardak suyu içebilirsin artık Defne.
Arkadaşlar şimdi. Bakın size bir soru soracağım. Tamam mı?
Hı hı.
Anne bana bak ben.
Bakıyorum.
Bak bunu böyle ortada yapacağım, tamam mı?
Evet.
Ya böyle, bu da altında olacak, şöyle olacak. Ya da bu böyle olacak.
Bence kabartmasına denk gelmesin. İkisi de üstte olsun be. Ha.
Hayır.
Tamam, evet.
Ya böyle olacak, ya böyle olacak, ya böyle olacak ya da böyle.
Bence alt alta daha güzel durur sanki.
Bakayım. Ben de böyle daha güzel gibi. Ya şu an çok şeyim var. Ama mesela bir daha yapınca geri çıkartamayacağım.
Evet, onlar kabarıklı.
O yüzden biraz üşeneceğim. Ay üşeneceğim dedim.
Düşün hadi. Düşün hadi.
Şimdi arkadaşlar sizce şöyle mi alt alta mı daha güzel? Yoksa yan yana mı daha?
Bence alt alta daha güzel.
Ben de bakayım mı? Şöyle bakayım. Hmm, çok kararsız kaldım şu anda.
Bence alt alta çok güzel, evet.
Şu an bence yan yana. Benim gönlüm yan yana. Ama annemin gönlü alt alta.
Ben e, hani hep karşıdan bakacaksın ya. Şimdi mesela arkadan gözüküyor. Alt alta durunca bence daha güzel duruyor gibi geldi bana.
Hayır ya.
Sen nasıl düşünüyorsun?
Önce bak. Önce bir şeylerini takalım sonra.
Evet, tak çünkü e, boşta kalan kısmını görmek için evet mantıklı. Defne'nin e, bardağı hem sıcak içmeye müsait hem de soğuk bir şeyler içmeye müsait arkadaşlar.
Şöyle. Bu da arkadaşlar papatyası mesela toz girmesin diye. Böyle takıyorsun ama ben takamıyorum.
O biraz açılması gerekiyor. Biraz kullanman gerekiyor.
Sonra takarız, tamam mı bunu?
Evet.
Şimdi böyle daha net karar vereceğim. Ama
Evet, hadi bekliyoruz.
şu an şunu takan birisi olsaydı.
Hı?
Şöyle bakın.
Böyle. Ya da böyle. Ya çok kararsızım.
Ne yapacağını biz en sonunda ne yapacağını ikimiz de biliyoruz sanki. Ha?
Hayır ben yani
Ha?
tamam ya, alt tarafı yapacağım.
Hı?
Alt tarafı yapayım ama benim gönlüm benim gönlüm şeydeydi.
Şu saçın önüne geldi, şöyle çekin. Hadi bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum.
Annem ne diyorsa o. Hadi bakalım.
Ben hayır, sen bilirsin. Ama sanki öyle daha güzel olacak.
Bismillah. Bir daha çıkarma şansım yok mu?
Ay çok güzel oldu Defne.
Birincisini yaptım.
İyice bastırdın mı? Normal e, sticker değil arkadaşlar.
Sticker.
Bunlar kabartmalı ve çok güzel.
Biraz yan yapıştırmış.
Olsun, hiç önemli olmaz.
Tamam. Hadi.
Senin emeğin Defne. Öyle düşün.
Hemen. Ay.
<laughs>
Arkadaşlar. Ay hayır. Hayır. Hayır.
Onlar zaten ayrı ayrı e, kolay takılsın diye öyle yapmışlar.
Nasıl yapıştıracağım?
Sen öbürlerini ona göre yap, en son kalanını yaparsın.
Hayır öyle olmaz.
Hı. Tamam.
Şimdi bunu da diğerin hizasına göre, tamam mı?
Evet.
Ay elim. Aa elim yani.
Hadi seni heyecanla bekliyoruz.
Ya ama arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hiç heyecanlanma.
Yamuluyor şu.
Ney? Dur ben yardım edeyim sana.
Ya bu da çıktı. Ben de kafası geldi. Biz stickerlarımızı yapıştırdık, o zaman içelim mi?
Hadi bakalım içelim. Hem Defne'nin bardağı hazır.
Al sen de bardağını.
Benimki dursun orada. Ben biraz sonra içerim Defne, videodan sonra.
Ben diyorum ki hani şu sapı var ya.
Hı hı.
Bunun ortasını gelmedi diyorum.
Nasıl?
Ben sapı var ya.
Ha?
Şuradaki sapı. Bu ortasına gelmedi.
Ay Defne o. <laughs> O kadar da boş ver yani. Çünkü pipeti şöyle de yapabilirsin, böyle de yapabilirsin.
Her sapından mı?
Ha, bence güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım ben, arkadaşlar da görsün. Şöyle Defne'nin su bardağını süsledik arkadaşlar. Bu bardağını daha çok odasında masanın yanında tutacak arkadaşlar. Ee, çünkü biraz ağır sanki, değil mi?
Bir de bunu.
Bir kaldırabiliyor musun Defne?
Evet. Kaldırırım.
Ee, biraz değil mi ağır?
Yok. Hiç zor tutmuyor.
Ama daha çok böyle sabit.
Seninki daha ağır anne.
Evet, sabit duracak bir bardak olacak. Ee, aynı zamanda içine belki sütlü böyle kakaolu karışımlı sıcak içecekler bile koyabilir.
Ama o zaman da yıkamak zorunda.
Yıkayacağız herhalde. <laughs> Pislendikçe yıkayacağız. Çünkü cam tercih ettik arkadaşlar. Sağlıklı olması açısından. Bence çok güzel oldu ve sana çok yakıştı. Çok neşeli ve çok eğlenceli bir bardak oldu Defne. Sen ne düşünüyorsun?
Evet.
Şöyle saçını da çek. Arkadaşlara ister.
Pantolonlar da açık.
Evet arkadaşlar.
Hava geliyor.
Şimdi arkadaşlara ne söyleyelim?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yapmayı, istek basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza e, takip etmenizi bekliyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Evet.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.